Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallardan kapattım. Ben şimdi ilk izleyenler için anlatayım. İki tane fal kapattım. Bu tamamen sizin enerjinizle alakalı. Bir tanesini seçin. Kendiniz için olabilir, eşiniz, çocuklarınız, sevdiğiniz biri. Bu hafta, bu ay için ya da herhangi bir şey için niyet edin. Bakalım kafanızdaki soru işaretleriyle ilgili aklınızdaki şeylerle ya da kişiyle ilgili neler çıkacak. Ben dediğim gibi bu fallar tamamen sizin enerjinizle alakalı. Bu tarz çok fazlasıyla videom var kanalımda. Kanalıma girebilirsiniz. Oynatma listelerinden diğer videolardan bir tanesini de izleyebilirsiniz. Tamamen bu sizin enerjinizle alakalı. Bakalım duymak istediğiniz şeylerle ilgili ne duyabileceksiniz. Ben sırayla ikisine de bakacağım. Diğer videolarımdan ayrılsın diye sürekli farklı fincanlar ya da üzerlerine objeler koyuyorum. Diğer videoları izlediyseniz hani karıştırmayın diye diğerlerinden ayırabilmek adına. Şimdi ben yine iki tane ayrı fincan kullandım. Bir pembe güllü, bir tane de su yeşili bir fincanlarım vardı. Üzerlerine de gül koydum birer tane. Şimdi ilk önce pembe olandan başlayayım. Ben her seferinde söylüyorum, çiçekleri çok sevdiğim için çiçekli olandan başlıyorum. Çiçekli fincanımızdan başlayalım. Bakalım bunu tutanlar için neler çıkacak. Şöyle yana koydum. <clears throat> Çok pardon, bir sesim gitti geldi. Şöyle çiçeğimizi yan tarafa alıyorum. Hemen yavaşça açıyorum falımızı. Bakalım. Şimdi ben ilk fincana bir bakayım. Güllü fincanı seçenler için falımızı açalım. Sanki bunu açınca da şöyle bir kalp ve kucaklama işareti çıktı altta, değil mi? Böyle bir aşkın aşklı dönemi temsil ediyor olabilir. Şöyle bir bakın. Bunu tutanlar için bence çok büyük bir sıkıntı, bir badire, bir şey atlatmış. Yani ama artık ferahlayacak bir insan diyebilirim. Yani hani arkadaşımla fal bakıyorsak birbirimize, işte derim ki tamam, yani hayatındaki tüm sıkıntılar bir dert, bir şey atlatmış ama çok büyük bir sağlık sorunu olabilir, çok büyük bir ilişkide sorun atlatmış olabilir ama artık bakıp ferahladı, böyle içindeki sıkıntıyı her şeyi attı, böyle tamamen sadece içeride bir karamsarlık ve tabii ki de hani belki bazen yaşanan şeylerden sonra da hemen insanlar normalleşemez. İçerisinde bir karamsarlık olabilir belki ama bu bence içinde kendisiyle kavga eden bir insan gibi. Bakın böyle bir hep hani böyle aynaya bakarsınız ya, yansımanızdır böyle. Hep böyle ikisi birbirinin aynısı gibi çıkmış biraz. Şimdi ben şunu şöyle yorumlayabilirim. Büyük bir sıkıntı, bir sorun atlatılmış. Artık o konuyla ilgili sıkıntı olmayacak, bir problem olmayacak. Sağlık, maddi ya da manevi, ilişki anlamında da olabilir. Bir sıkıntı atlatılmış gibi. Ama artık sıkıntıdan çok içinizdeki o iç huzursuzluk gibi bir şey kalmış. Onu da atlatacaksınız bence. Çünkü bu fal böyle açınca bir ferah çıktı. Artık böyle sadece belki de bir şeylerle yüzleşeceksiniz. Bakın böyle ikili bir şey. Yani bir yüzleşme olabilir herhangi bir konuyla ilgili ya da kendinizde, kafanızda böyle İkilemde kaldığınız, artık böyle hani bir kafanızın karışıklığı bir dönem kalmış sadece. Hani onu aşabilirseniz, kendinizi aşmak diye bir şey vardır ya bazen. Ben şey derim, en zoru da insanın kendi zihnindeki bazı şeyleri aşabilmesidir. Çünkü olaylar olur biter ama biz kafamızda oluşturduğumuz şeyi aşamazsak eğer işte o olay her zaman bitmemiş oluyor. Yani o zaman bitmemiş oluyor. Biz kendimizi de aşabilirsek olumsuz düşünmeyi ya da kafamızdaki karışıklığı, bakın böyle bir konuda böyle kararsız kalıyor olabilirsiniz. Ne yapacağınıza karar veremeyip kararsız kaldığınız bir anda olabilirsiniz. Hani olaylar olmuş, yaşanmış, bitmiş ama artık ben ne yapabilirim diye düşünüyorsunuz. Ama bakın böyle bir ayakta bir haliniz var. Artık bir yol almak için, yeni bir yol almak için ayağa kalkmış bir insan var hanede. Her ne olursa olsun hani böyle çelişkili düşünseniz de kendi içinizde böyle kafanızda savaş da verseniz bir şeyi atlatmak için, hani onu yenmek için vereceksiniz. Tek başınıza ayakta ve güçlüsünüz burada ve yanınızda sonra biri daha belirmiş. Bu hayatta sorunları kendi başınıza şu anda aşmanız gerekiyor gibi bence. Bir sorun olan ya da işte bir şey var kafanızda, onu kendi içerisinize içselleştirerek bu konuyu atlatırsanız eğer aslında yalnız değilsiniz. Hayatınızda sizinle birlikte yol alan bir insan çıkmış. Bu anne babanız olur, kardeşiniz, çocuğunuz, eşiniz ya da hayatınıza girecek biri olabilir ama yalnız değilsiniz. Sadece yapmanız gereken kendinizi aşabilmek, o içinizdeki duyguyu, o içinizdeki işte barındırdığınız, içinizde savaştığınız o düşünceleri yendiğiniz takdirde sanki artık hayatınızda farklı bir dönem, ayaktasınız, yol alacaksınız. Burada böyle bir demet çiçek çıkmış sanki. Bakın böyle bir demet çiçek gibi. Hayatınızda bu bazen şeyi belirtir. Böyle bir bahar çiçekler açar. Hani böyle aşkı temsil eder genelde bu tarz şeyler. Ya da yeni bir başlangıç, hani böyle bir bahar havası, yeni bir çiçeklerin açıldığı bir dönem. Bu hani kişinin hayatına göre değişir. Sağlık durumunuz düzelebilir. Hani böyle sorunlarınız vardır. Artık daha kendinizi zinde hissettiğiniz, psikolojik olarak olabilir ya da bedenen, daha böyle yenilendiğiniz, bahar gibi hissettiğiniz bir sürece giriyor olabilirsiniz. İşte kimisi için yeni bir iş, yatırım, yeni bir başlangıçtır bu. Yeni bir eğitime başlamak, yeni bir aşka başlamak ama güzel bir başlangıcı temsil ediyor bence sizler için. Güzel, sizin için bir başlangıç var. Herhalde bir şeyler sonlanınca kafanızda ondan sonra daha yeni, daha başlangıçlarla güzel adımlar atacaksınız hayata dair. Bir konuda böyle Ayakta durup böyle bir şeyi elinizle kendinize doğru çekiyorsunuz. Yani bir insanı kendinize çok çekmeye çalışmışsınız. Aslında bu bir insan gibi de böyle. Hani bir insanı kendi yanınızda düşünmeye, kendi yanınızda yol almaya, kendinizle birlikte hareket etmeye bir süre zorlamış, çekiştirmiş olabilirsiniz. Sonra vazgeçmiş olabilirsiniz. Çünkü hani herkes özgürdür ya bu hayatta. Onun farkına varmış olabilirsiniz. Böyle bir konuda bir insana ısrarcı davranmışsınız ya da davranabilirsiniz. Hani çocuğunuz da olabilir bu. Hani sizin gibi hareket etmeye zorlayabilirsiniz. Ama sonra bunun yanlış olduğunu farkına varacaksınız belki de. Çünkü zaten sizinle yol almak isteyen yanınızdadır. Siz yürüyün herhangi konuda. Yani hangi konuda olduğu önemli değil, herhangi bir konuda. Zaten sizinle yürümek isteyen yanınızda yürüyecektir. Ama birini zorla bir tarafa çekiştirmek, bir düşünceye, bir yola, bir olaya doğru çekiştirmek biraz yanlıştır. Belki biraz hatalı olduğunuzun farkına varıp vazgeçeceksiniz ama birini bir konuda ısrarcı davranacaksınız. Hani benimle birlikte ol diyebilirsiniz, birlikte yatırım yapalım diyebilirsiniz. Hayır benim dediğim olacak diye diretiyor olabilirsiniz ilişkide ya da bir şeyde. Ama bundan vazgeçeceksiniz sonra. Hani belki de işte bu daha önceki çatıştığınız kafanızdaki olaylar da bununla alakalı olabilir. Bir konuda farkındalığınız değişecek bence. Şurada böyle motor gibi bir şey binmiş, hızla yol alan bir insan çıkmış. Ve bakın önünü açık, bu sıkıntılar gitmiş. Bu bence hani artık dediğim gibi böyle kafanızda bir şeyleri kendi içinizde açtıktan sonra yeni bir başlangıç olacak sizin için ve bir konuda çok diretmeye ya da başka birini zorlama gibi bir durumunuz yaşanırsa, yaşandıysa o bitecek ve hayata karşı çok hızlı yol alacaksınız. Hani böyle ve ferah bir döneme doğru. Bakın böyle ferah, aydınlık bir döneme doğru ve çok hızlı yol alırken bir kuş çıkmış burada. Bir haber alacaksınız. Bu size çok iyi gelecek bu haber. Belki beklediğiniz bir haber vardı. İşte o haber. Hayatta böyle hızlı akan zamanlar vardır. Hani bazı işlerimiz rast gider. Hani nasıl böyle astrolojide vardır ya, böyle yanlış zamanlarda bir başlangıç yaparsanız o iş hep ters gider falan. Doğru zamanlarda başlamak gerekir. Astrolojiyi de oradan hani takip etmek gerekiyor diyoruz ya hep. İşte bir şey başlangıç yapacaksınız hayatta. Bu çok hızlı bir akış olacak. Hani böyle her şey su akacak yolunu bulacak. İşleriniz yoluna girebilir, aile hayatınız, sağlığınız, istediğiniz şey ve güzel bir haber alacaksınız. Böyle bir akışta olduğunuz, artık böyle etrafın, hani hayatın size güzel şeyler sunduğu döneme doğru hızla yol alıyorsunuz. Hani bu karmaşa ve diğer yaşananlar arkada kalacak. Ama siz artık böyle daha ferah, aydınlık bir döneme doğru devam edeceksiniz. Bu fal bence genel anlamıyla temiz bir faldı.
Burada yalnız ağaç ve iş konusunda bir zorluk yaşanmış bir de. Hani bir ağaç çıkmış ama bir zorlanma. Siz veya aileden biri maddi olarak zorlanmış olabilir. İş konusunda, iş bulamama konusunda, yani hani iş arıyordur ya da terfi alamamıştır, emeklerinin karşılığını alamamıştır ya da hani bir konuda sıkıntı yaşanmış bir durum olmuş. Dediğim gibi bu siz ya da aileden biri de olabilir ama bunu da atlatacaksınız. Sanki bu da geride kalacak. Böyle bir ağaç ve zorlanma durumu çıkmış. Böyle ağaç ve yükseliştir, yani maddi, finansal, kariyer anlamında bir yükseliş gibidir. Zorlanan bir insan çıkmış ama o da atlatılacak. Sanki böyle hızlı siz artık ferah bir döneme yol alıyorsunuz ve hızlı motorla birlikte. Bence bu fal çok temiz çıkmıştı. Bunu tutanlar için bakın çok da büyük bir sıkıntı, bir şey atlatılmış ama yani hani sanki zor günlerden, zor yollardan geçmiş bir insanın falı bu bence bunu tutanlar. Hani bu zor yollar bazen ruhanidir. Kalben çok yorulursunuz. Ağır gelir ya her şey. Yaşanan bir aşk acısı olabilir, işte ne bileyim bir sağlık sorunu, bir ilişkideki problemler, iş yerinde çok büyük bir kaos yaşanabilir ama kişiye göre değişir ama büyütmüşsünüz içinizde. Burada böyle bakın üzgün duran bir insan sanki böyle çömelmiş, gözleri de böyle baygın, böyle üzgün duruyor. Bir şey için üzülmüş ve birinin arkasından da böyle üzgün bakmış olabilirsiniz. Hayatınızdan biri gitmiş, gitmek istemiş olabilir, gitmiş olabilir, çıkmış olabilir. Yani hani ya da bir şey elinizden kaçmış bir fırsat, bu iş, kariyer, eğitim anlamında da olabilir ama bir şey için oturmuş kalmış, bir şeyin arkasından üzgün bir şekilde bakıyorsunuz ama bu sizin için hayır olacak. Aslında hani bazı sonlar hayırdır ya. Siz üzüldüğünüz bir anda aslında ayağa kalkacaksınız. Böyle koskocaman ayağa kalkacaksınız. Güçleneceksiniz ve böyle elini açıp dua eden insan gibi çıkmış burada. Bazen üzüldüğümüz, hani kendimizi hırpaladığımız olaylar için sonradan şey deriz ya, ya çok şükür hani, ama o aradan biraz zaman geçmesi gerekir. Genelde böyle hani birkaç yıl falan da geçer. Çünkü olaylar o akış anında hissedemeyiz onu, o acıdan dolayı belki, ama sonra deriz ki ya iyi ki bu olay yaşandı, işte ben çok şey öğrendim. İyi ki bu kişi hayatıma girdi ve çıktı, çok şeyler öğrendim. Bazen sağlık sorunu yaşarız ama sonra hayata çok daha güçlü tutunuruz. Çünkü hani deriz ki ya evet işte ben sağlık sorunu yaşadım ama şimdi kendi sağlığımın ve hayatın daha çok kıymetini biliyorum. Bir şey için şükredeceksiniz. Hani bu yaşanan, sizi üzen olaydan sonra yaşanıp belki de bittiği için şükredeceksiniz. Temiz çıkmış çünkü. Bir yol alacaksınız. Yolunuz böyle İlk başlangıcı böyle sizin için karamsar ve böyle acabalarla dolu olabilir. Sonra acaba bir ara vazgeçsem mi diye düşüneceksiniz. Hani yoldan çıkmak, acaba vazgeçsem mi? O karamsar düşünce sizi gitmek istediğiniz yolda artık ne düşünüyorsanız, ne yapmak istiyorsanız acaba dönsem mi, yapmasam mı diye düşündüğünüz anda tekrardan devam edeceksiniz ve yapmak istediğiniz şeye doğru hızla ve bu sefer çok ferah, çok aydınlık bir şekilde devam edeceksiniz. Çok temiz bir yolunuz var. Bu sizin için bir eğitim, bir iş, bir ilişki, bir aşk olabilir. Hani bazen acabalarla başladığımız ilişki sonra o kadar büyük mutluluklar katar ki bize. Hayatımızın kadını ve erkeği deriz. Belki de böyle bir şey olacak. Zaten hani falda da öyle var ya, bir fincanda ilk önce bir karışıklık, karamsarlık, sonrasında böyle bir aydınlık bir dönem, motorla gittiğiniz bir dönem. İşte burada da aynısı çıkmış. İşte bir şey var, onu atlattıktan sonra çok büyük bir ferahlık var. Bence üzüldüğünüz şeylerin geride kaldı. Sizin için artık güzel dönemin başladığı bir süreç diyebiliriz. Bence bu güzeldi. Yine de güzel olumlamalar yapalım. Çünkü hani enerji çok önemli. Ağzımızdan çıkan sözler çok önemli. Neye inandığımız çok önemli. Her ne yaşanırsa yaşansın olumluyla bitirmek gerekiyor. İkinci ve beyaz gülü seçenler için bakalım falımızda neler çıkacak. Bakalım bu falımızda neler çıkacak. Şöyle açınca bir şeyde kararsız kalıp böyle ağzı böyle biraz yana, hani ağzı mutsuzluktan düşer, gözleri böyle bir insan yüzü çıkmış. Yani bir karamsarlığın bir şeyin üzerinde bir düşünceniz var. Üzüldüğünüz bir nokta var. Kararsız olduğunuz bir nokta var. Hane ortasında bir şey sizi yaralamış, üzmüş gibi yüz ifadeniz çıkmış. Savaş veriyorsunuz. Bakın böyle ayağa kalkmış savaş yapan, sanki böyle elinde oku, mızrağı mı artık, hani böyle savaşçı, gladyatör gibi biri çıkmış. Bir şey için çok mücadele ediyorsunuz. Bu hayatınızın hatta bir şey için gözyaşı da döküyorsunuz. Hani o mücadele ettiğiniz şeyle ilgili gözyaşı da dökmüş olabilirsiniz. Bu mücadeleci ruhunuz hani belki sağlıkla ilgili bir şey mücadele ediyorsunuz. Belki bir ilişkiyi toparlamak için savaş veriyorsunuz. Ve eğitim alanında ilerlemek için, iş kariyer konusunda ilerlemek için, yatırım yapmak için ama hani böyle gladyatör gibi olmuşsunuz. Büyük mücadeleci bir insan ruhu çıkmış. Ama mücadeleniz sonuçlanacak, güzel sonuçlanacak. Bence karşınıza bir fırsat çıkacak. Bakın Karşınızda oturan, hani siz mücadele ederken bir kişi var karşınızda. O da çok mücadele etmiyor, tam tersi. Hani bazen siz bir şeyleri çok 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 uğraşarak bir yerlere gelirsiniz ama birisi de şansıyla gelir. Ama gelir yani, o iş hayatında çok olur özellikle. Biri şanslı, kısmetlidir. Siz çok savaş verir bir yerlere gelirken o hop diye gelir. Ya da ilişkide siz çok değer verirsiniz, çok çırpınırsınız. O kadar vermez ama ikiniz eşit şartlarda zaten aynı ilişkidesinizdir. İkiniz de aynı keyif alırsınız. Sizin karşınıza iş ya da ilişki anlamında biri çıkacak. O kişiyle ilgili bir haber alacaksınız siz. Ve iki kişi bu yola devam edeceksiniz ama bu sağlık konusunda da olabilir. Hani mücadele ettiğiniz bir konuda tam tersi yanınızdaki insan hiç etmeyecek. Yani sağlıkla ilgili ve sizinle ilgili belki yardımcı olmayacak ama iki kişi çıkmış. Bu kişi daha ehli keyif çıkmış böyle. Hani mücadele etmeyen, oturmuş sanki bacak bacak üstüne atmış. Ama o kişiyle ve sizinle ilgili güzel bir haber alacaksınız. Hani bir ortaklık olabilir işte bu. İlişki ise çok güzel bir ilişki, çok güzel bir ilişkiye dönüşebilir. Hani siz savaş verirsiniz, uğraşırsınız, o vermez ama sonuç güzel bir bitebilir yani bu konuda. Böyle iki kişinin karşılaştığı ve sonunda bir haberiniz var. Yani bir balon çıkmış sanki burada. Bir deve başı gibi de çıkmış. Bu deve de kısmettir ya böyle, hani ben o yüzden onu biraz olumlu yorumladım. Sonra karşısında güzel bir gelişme olacak sanki. Güzel kısmetli bir dönem olacak. Burada sanki balık tutmaya çalışan bir insan var burada. Oturmuş bir kıyıda. Kısmetiniz için gerçekten burada da zaten savaşan kişi çıkmıştı. Burada balık tutan biri var. Hani o kısmeti kendi zorlayan bir insan var. Burada hani böyle bu gerçekten mücadele eden ve savaşmayı bırakmayan hayata karşı biri bence bu falı tutanlar. Böyle sürekli kısmetinizi kovalıyorsunuz. Hani işse işi kovalıyorsunuz. İlişki ise ilişkinizin iyi gitmesi için kovalıyorsunuz. Ama hani böyle kendi balığınızı tutmaya çalışan bir insan çıkmışsınız. Güzel bir haber alacaksınız. Bir kelebek konmuş sanki. Şuradan kulaklığım düştü. Kulaklıkla konuşuyorum bu arada. Çünkü hani ses gelmiyor diyorsunuz bazen. Başka yöntemler deniyorum. Videomun başında da söylemiştim. Eğer ki hani lütfen yorumlara yazın sesin nasıl geldiğini. Bazı kişiler sesiniz hiç gelmiyor diyor. Ben hani bilemiyorum gerçekten. Kendi telefonumla baktığımda ses geliyor aslında. O yüzden yorumlara yazarsanız başka bir formül tekrardan deneyip bulmaya çalışacağım. Burada bir kelebek konmuş. Yani bir umut doğacak. Hani bu istediğiniz şeyle ilgili mücadele verip hani böyle balığınızı tutmaya çalışıyorsunuz ya, iş görüşmesine gidiyor olabilirsiniz mesela. İşte oradan bir haber gelecek. Bir kelebek, bir umut yeşerecek. Eğer ki biriyle birlikte olmak istiyor, ilk adımları atacaksanız İşte onunla ilgili kelebek gelecek. Yani güzel bir haber, umutlar açacak içinizde. Ya da işte bir bebek istiyorsunuz, bir tedavi görüyorsunuz, bir şey oluyor. İşte güzel bir haber, bir kelebek konacak üzerinize. Bu yani kısmetinizi siz kovalarken onunla ilgili güzel bir kelebek çıkmış haber alacaksınız. Güzel bir gelişme olacak inşallah. Hayırlı bir haber alırsınız. Şurada böyle bir fil çıkmış. Böyle çok büyük bir fil değil ama fil berekettir. Kısmettir. Bereketli bir dönemi temsil ediyor. Hani bir falda fil çıkarsa bence bereket. Filli ben her yerde böyle bereket gibi düşünürüm. Bereketli bir süreç var. Bakın yine önünde mücadele edip fili böyle hortumundan tutup çeken insan. Yani hani siz yaptıklarınızın karşılığını alacaksınız. Artık böyle hani bu savaşçı, mücadeleci tavrınız eğer iş hayatında yatırım ya da para kazanmak konusundaysa ya da aileden biri olabilir bu. İşte onu yakalayacak, o bereketi kendi elleriyle yakalayacak ama kısmetli bir döneme gireceksiniz. Hani geçmişte belki para sıkıntısı yaşadıysanız bundan sonra biraz daha güçlü böyle bir şeyin üzerindesiniz bir de. Fili de yakalamışsınız, bereketli bir dönemi yakalanmış gibi gözüküyor. Hani yakalamışsınız gibi. İnşallah hani böyle beklediğiniz paralar vardır bir yerden, onlar gelir. Aniden miras kalır. Terfi alırsınız, iş bulursunuz ama hani onu yakalarsınız. Böyle bir dönemi temsil etmiş. Bakalım burada neler var. Burada birine arkanızı dönmüşsünüz gibi ya da dönebilirsiniz. Arkadaşlarınızdan biriyle böyle küçük bir şey sorun yaşayıp böyle birbirinize sırtınıza verebilirsiniz. Çok büyük bir sorun olmayabilir belki ama iş yerinde olabilir, çalışma ortamında, aile ya da arkadaş ortamında birbiriyle böyle küçük bir hani ağız söz dalaşı gibi, hani küçük bir laf söyleme gibi kırgınlık yaşayabilirsiniz. Böyle küçük bir sırt sırta verme durumu var biriyle. Arkanızı dönmüşsünüz gibi böyle çıkmış birine karşı. Bakalım başka neler çıkmış. Şurada bir C harfi gibi çıkmış ama buradan bakınca bir U harfi gibi de. <clears throat> Biri var böyle <clears throat> hanede, ailede. İsminde, çok pardon. <clears throat> İsminde veya soy isminde olabilir. <clears throat> İsminde veya soy isminde olabilir. C veya U harfi var sanki böyle yakın çevrenizde bir insan. Ağzını açmış bir şeye çok öfkelenecek. Bu kişiyi böyle onu sinirlendirecek bir haber alabilir. Bir şey yaşanabilir onunla ilgili. Siz değil sanki de siz hani böyle başka biri bu. Yakınınızda bir çevrenizde. Bu hani dediğim gibi C, U ama buradan da bakınca N harfi belki. İsminde veya soy isminde olabilir. Bu kişi böyle bir şeye haber alacak ve bir şeye çok öfkelenecek, sinirlenecek. Hani bir şey onun istediğinin dışında hareket edecek, çıkacak sanki ve onu öfkelendirecek bir haber alacak. Siz de bunun haberini alabilirsiniz. Aileden biri ise bu eğer. Onun böyle sıkıldığını, sinirlendiğini duyabilirsiniz. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış?
Bakalım <clears throat> sesim gidip geliyor nedense bu sefer bugün. Bakalım. Burada böyle goril gibi mücadele eden hani bir insan çıkmış ama bu böyle bir konuda kararsız kalacaksınız. Hani böyle goril maymun hani böyle biraz da şeydir böyle maymun daldan dala atlar ya, bir konuda böyle çok güçlü bir şekilde hızlı ani şekilde böyle çok kararsız kalıp değişiklik yapacaksınız hayatınızda. Hani böyle bazen maymun iştahlı dönemlerimiz olur ya, işte hobilerimiz, işte gideriz bir eğitim bir yogaya başlarız, pilatese, sonra arkadan başka bir şey hani yani ya da ne bileyim eğitim anlamında olur, iş anlamında olur, bir işe gireriz beğenmeyiz, başka bir işe, ilişkilerde bazen olur, bekarsanız bir ilişkiye başlarsınız, içinize sinmez, başka biri vardır, ayrılır, başka biriyle görüşürsünüz ama hani böyle biraz böyle şey dönemi var sanki böyle iştahsız böyle ya yok tam tersi maymun iştahlı, hani böyle bir şeye karar veremeyip her şeyi deneyimlemek isteyen biri var. Sanki bir süre böyle deneyimleyeceksiniz. Yani yapmak istediğiniz her neyse, hobilerinizle ilgili olabilir, iş hayatınızla ilgili olabilir vesaire ama hani böyle bir daldan dala atlayıp birçok şeyi deneyimleyeceğiniz bir süreç yaşayacaksınız. Ama bazen deneyimlemek güzeldir. Hani ben böyle eğer ki size yanlış yapan biri yoksa, başka birine zarar vermiyorsa bu dönem bazen öyledir. Ben bir dönem ben de öyleydim. Hani bir yogaya gittim, pilatese gittim, yüz yogasına gittim, reiki'ye gittim, her şeyi, İngilizce kursa gittim falan. Bir dönem öyle oluyorsunuz. Çok fazla hani böyle kendinize her şeyi deneyimlemek istiyorsunuz. Hani maymun iştahlı gibi her şeyi yapmak istiyorsunuz. Ama sonra duruluyorsunuz ama onlar size çok şey de katabiliyor. Hani kötü manada değilse, hani bu daldan dala hani böyle başka insanları huzursuz edecek kötü şeyler değilse evet bazen iyidir. Çünkü bu böyle maymundan çok goril gibi sizi güçlendirecek, maymun iştahı gibi hani böyle sizi sonradan güçlendirecek, besleyecek. Hani bu çok şeyi deneyimlemek size hayata dair çok şey katacakmış gibi goril güçlü bir şekilde çıkmış çünkü ben en azından o şekilde yorumladım. Güzel bir şeyler deneyimleyeceksiniz ve hayata karşı böyle elinizde böyle deneyimlerinizde yol alacaksınız. Bir böyle hareketli bir dönem sizi bekliyor bence. En çok bu çıkmış. En çok buna benzettim. Umarım istediğiniz şeyleri yaşayabilirsiniz. İstediğiniz her ne varsa deneyimleyebilirsiniz. Bazen hızlı hızlı daldan dala belki tamamlamadan bir sonrakine geçmek olabiliyor bu hayatta ama eğer size bir şeyler katacaksa, eğer sizi mutlu edecekse ve başkalarına zarar vermiyorsa dilerim hepsini gerçekleştirebilirsiniz. Sonra da goril gibi güçlendirir bu deneyimler sizi. Güzel olumlamalar yaparak kapatalım tekrardan. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her istediğiniz gerçek olur. Güzel olumlamalar yapın. Güzel düşünün. Bol bol dua edin. Her şey de gönlünüz gibi olsun. Güzel olsun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.